Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Tamer. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynayacağız. Ee, arkadaşlar biz şimdi yeni klan kurduk. Ee, klanın ismi de arkadaşlar şöyle siyah sancak. Böyle de arkadaşlar beş kişi var. Bir tane on altı binlik kişi var arkadaşlar böyle. Hesabı gerçekten çok iyi. Ee, arkadaşlar benim şu an sizden istediğim iki şey var. Kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açıp bir de arkadaşlar kulübümüze katılırsanız e, klan savaşı yapmayı düşünüyoruz böyle on bin üstü kişiler gelirse. Neyse arkadaşlar biz şimdi e, tek tek hesaplaşmada arkadaşlar bir oynayacağız bugün. Hı. Şöyle arkadaşlar. Arkadaşlar ben bu bir oynayışını önceden test ettim. Gerçekten çok güzel. Adamlar hemen bana geldi ve bir kilimizi hemen buradan aldık. Şöyle bunu da alırsak güzel. Bunu da aldık arkadaşlar. İki kişi hesaplaşmaya kaldık. Herkes hemen öldü. Nerede e, yaptılar herkes. Ha oradan geldi. Ben şöyle hemen yavaşlatayım şunu. Böyle hemen alamayacağız dedim. Ama arkadaşlar ben şöyle şöyle arkadaşlar biraz yavaş yapalım. Şöyle hemen burada alalım. Böyle. Ee, nerede acaba? Adam görünmüyor ya. Burada olabilir şurada. Şurada mı ki? Nereye gitti abi adam? Ben hiç görmedim yani adamın nereye gittiğini. Aa gördüm. Şey şurada. Şöyle arkadaşlar uzaktan vurmayı deneyeceğim. Şöyle yavaşlatacağım acaba seni. Uf, güzel vurduk gerçekten. Birinci yerimiz arkadaşlar galibiyetle tamamladık. Çok güzel oldu bu. Şimdi ikinci elimize geçelim. Hızlıca. Hemen onda on boom herkes. Ee, arkadaşlar kanalımıza abone olup like atıp e, bildirimleri açarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Ee, arkadaşlar biz şimdi bu adamı iki vuruşta öldürebiliriz. Ama adam kaçtı ve canını doldurdu. Şöyle alırsak seni güzel olur. Tamam, ilk vurduk. Ben bu adamın peşinden peşini bırakmayacağım. Şöyle yedim mi? Tamam, bunu da yedim. O bir bir daha ama bu benim de aynı şeyde ve tek attık arkadaşlar. Çok iyi. Şimdi belki Dynamike bizi öldürebilir çünkü ultisi var. Ultisi de bayağı bir vuruyor.
Adam tam hedefliyor. Öf, öldük. Sandım ölmedik. Çok güzel. Şöyle bunu da yersen çok güzel olacak ve bunu da yedi. Bunu da öldürdük. Çok güzel. Bir başlangıç yaptık. üç kişi üç kişi öldürmekle. Şöyle neredesin abi? Şey olmak istiyor. Tamam. Gel. Arkadaş olalım dedim. Olmadı adam. Biz şimdi onun arkasından gidip abi çok güzel şimdi şey yapacağız ve bunu da öldürdük. Yine galibiyetle ayrılıyoruz. Şu an gerçekten çok güzel oldu. Çok güzel başlangıçlar yaptık. Arkadaşlar klanımıza katılırsanız gerçekten klan savaşı yapacağız. Arkadaşlar e, bir de Brawler ise diye arkadaşlar bir tane kalan kanal var. Biz şimdi hangi kimle yapacağız diye soracaksınız arkadaşlar. O klanla yapacağız. O klan gerçekten e, bayağı iyi. Klan neredeyse yani yerel iki yüze girecek. O yüzden arkadaşlar sağlam olan arkadaşları bekliyoruz ve herhalde öldük ya, adam oraya pusmuş. Öyle öldürdü ya. Ama neyse yine de artı üç aldık. Bu gerçekten bizim için çok güzel oldu. Şöyle şunu da alalım. iki yüz şeyimizi. Şöyle yeni etkinlik gelmiş. Tamam. Tek oynayalım. Arkadaşlar klanımızın ismi Siyah Sancak. beş kişili arkadaşlar. Klanı daha yeni kurduk. Hemen beş kişinin gelmesi gerçekten çok güzel oldu. Ama bu beni kesebilir ya. Öldük öldük öldük. Bence tahminim öldük. Öl. Aga ya. Noob gibi miyim ya? Noob gibi davranıyorum resmen. Bir eksi aldık. Kötü ayrılıyoruz. Ama olsun. Yine de biz güzel alacağız büyük ihtimal. Yani gerçekten güzel olacak. Neyse ben şimdi bunu alabilirim de alamayabilirim de. O aldık, tamam. Bunu yükseltmem gerçekten çok iyi olmuş. Bundan sonra şuralara vurarak geçeceğim. Adam kesin şuradadır. O, o da büyük bir şamat oldu. Herkes şamataya girdi. Bu adam beni alabilir şu an ama tamam. Tamam alamaz şimdi. Sen de alamazsın beni. Dur dur. Ben seni şöyle bir yavaşlatayım. Ondan sonra sen bir tane daha ye. Tamam. Şöyle. Şöyle sen de öleceksin. Ve öldü. Ve bu sefer yine birincilikle ayrılıyoruz. Yani gerçekten çok basit yeniliyorlar. Çok güzel yaptık. Güzel killer aldık. Ee, arkadaşlar yakında Brawl Pass alacağım. Hem Nani gelecek arkadaşlar oyuna. Nani, Gale. O karakterler alacağız Arkadaşlar. Ve hani galip Brawl Pass alacağız. Adam belki beni alabilir. Of, o da ne biçim aldı ya. Olsun, yine de sıfır kupa aldık. yedinci olmamıza rağmen. Ben normalde eksi üç falan yiyorum yedinci olunca. Şimdi yemedim. Gerçekten de güzel oldu. Şimdi ben bunu alabilirim. İki vuruşta alabilirim belki. Uf, bayağı bir can indirdi. Arkadaşlar niye herkes hemen şamata yürüyor? Herkes bir cevabını versin yani. Herkes şamata yürüyor ve ben öleceğim. Çok ucuz atlattık bunu da. Ben şöyle oraya atlarsam şimdi oraya geleceğiz. Oraya gelirsek de adamlar beni rahat kesebilir. Şöyle şöyle, bu değmedi mi? Yok, değmemiş. Aga, aga gelme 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 bana, gelme bana, gelme. Tamam dur, alabiliriz. Gel oraya, aldık seni, tamam. Bir şeyimizi aldık, çok güzel. Sen de öldün. Öl. Ee, şimdi bunu biraz almamız belki zor olabilir. Adam gerçekten çok iyi oldu ve beni kesebilir. Arkadaşlar iki yüz yirmi sekiz can. Ben de onu vurdum. O da beni vurdu ya. Beni niye vuruyorsun ya? Artı altı aldık. Yine de güzel galibiyetle ayrıldık. Tekrar oyna diyoruz arkadaşlar. Ee, arkadaşlar kanalımıza gelen, kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açan kişilere gerçekten çok teşekkür ederim. Ben bunların şamatasına, şamata değil de e, ben bunların savaşına pek karışmak istemedim. Canı az, canı azken bir daha belki öldüremeyebilirim. O yüzden seni ilk baştan hemen öldüreyim. Bu da belki olabilir. O yüzden ben normal şöyle atayım. Yokmuş. Tamam. Tamam, ben bunu öldürebilirim. Hatta çok rahat öldürürüm. Burada da birisi mi vardı? Hiç görmedim. Herhalde var diyeceğim de büyük ihtimalle yok. Ee, ben seni şöyle bir yavaşlatayım. Dedim, yavaşlatamadım. Hiç vuruşumuz saat gitmiyor. Neyse. Ee, şimdi herkes nerede ki? Herkes şuraya mı pusuyor yoksa? Aa, birisi oldu, birisi de şurada. Tamam, ben seni al alırım çok rahat. Gel sen. Sen sabit orada dur. Uf. Ben bir şey yaptım. Üf, adam bana gelecektir. Gelir. Onu öldürebilirim belki. Ben ona şöyle uzaktan vurmayı düşünüyorum. Hiç ultimi dolduramadım doğru düzgün bir. Adam da Dynamike çok iyi kullanıyor ya. Herhalde oradan mı gideceğim? Yok, gitmemiş. Şöyle şuraya vuralım. Üf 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 üf. İki tane yemek istemiyorum.
Aga ya. Pusup öldürenleri hiç sevmiyorum. Neyse arkadaşlar, böyle oldu videomuz. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atıp bildirimleri açan herkese çok teşekkür ederim. Kanalımız böyle bir şey. Herkesi bekliyoruz ve bay bay.